İki arkadaşıyla birlikte dünyaca ünlü Konyaaltı plajına geldi ama yorgundu. Arka koltukta biraz uyumak istedi. Arkadaşları denize giderken o başına gelecekten habersizdi.
Senin sağlık durumun iyi mi şimdi? Bir sıkıntı yok değil mi? Şu daha fazla kalkabiliyor mu? Bunun içeride yedek anahtarı yok mu? Torpidolara falan baktın mı?
Sorduğu bütün sorulara hayır yanıtı aldı. Otomobilin içinde kilitli kalan genci kurtarmak için çare arayıp durdu.
Oğuz Ergin, Oğuz Ergin. Fotoğrafı var mı? Dolaştık şey yaptık da yine kimse yok.
Araç sahibi ve yanındaki arkadaşı cep telefonlarını araçta bırakmıştı. Kontak anahtarını ise yanlarında götürmüşlerdi. Bir süre sonra otomatik kilit devreye girdi.
Telefonları yanında mıydı onların? Arabada mı? Yapma ya.
Hepsinin mi arabada?
Önce sahile gidip biraz bakındı ama kimi aradığını bilmiyordu. Kısa süre sonra polis aracından anons yapıldı.
otuz beş E L S altmış dokuz. Aracın yanına gel. Oğuz Ergin, Oğuz Ergin.
Ama kimse gelmedi. otuz sekiz derece sıcaklıkta zor anlar yaşayan genç iyice bunaldı.
İtfaiye çağırayım onlar.
Aracın camını kırmak istemeyen polisin aklına başka bir fikir geldi.
Fotoğrafı var mı bize gösterebileceğin?
Fotoğrafı görmek istedikten sonra bu kez yüz tarama sistemiyle aradı. Ama yine bir sonuç alamadı.
Can kurtaranların megafonu oluyor abi. Şeylerin water sport var ya, genelde oluyor.
Bu kez eline seyyar megafon aldı. Dünyaca ünlü Konyaaltı plajında aracın sahibini aradı.
Oğuz Ergin, Oğuz Ergin.
Aradığı kişiye ulaşamıyordu. Denizde açıkta yüzüyor olabilirdi. Otomobilin içinde gitgide bunalan genci kurtarmak için yoğun çaba gösteren polis yine onun yanına gitti.
Kardeşim, durumun nasıl? Ulaşamadık bak, anons da yaptık şeyden. İstiyorsan itfaiye çağırayım, onlar kapıyı açmaya çalışsın. Ama sen dayanabilir misin?
Araç içindeki genç otomobilin zarar görmesini istemiyordu. Sonuna kadar direnmeye kararlıydı. Bu sırada polisler onu bu duruma düşüren arkadaşlarını aramaya devam ediyordu.
Oğuz Ergin.
Polis aramaya devam etti. Gitgide artan sıcak yüzünden sürekli araçtaki genci de kontrol ediyorlardı.
Dolaştık şey yaptık da yine kimse yok burada. Muhtemelen biraz daha açığa falan gitmişler. Ee, sen emin misin? Herhangi bir şey yapmayalım, bu şekilde iyisin.
İşte tam o an otomobilin kapıları açıldı.
Tamam sen.
Havasız kalan genç hemen camı açtı.
Ha geldi biri. Ha açıldı araba.
Şortu ve havlusuyla sahilden gelen arkadaşı uzaktan kumandayla kilidi devre dışı bırakmıştı. Arkadaşları denizdeyken kriz yaşayan genç kurtulduktan sonra polis olay yerinden ayrıldı. Başta mahsur kalan genç olmak üzere herkes rahat bir nefes aldı.